Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft 0.14.0'da harita nasıl açılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bir tane köy açalım. İstediğiniz köy seedini yazabilirsiniz arkadaşlar. Sonra açacağız. Tamam. Köyümüze gidiyoruz arkadaşlar. Sonra buradan haritayı alıyoruz. Böyle yemek yerleştiresine tıklatıyoruz. Sonra sandığımıza bakıp böyle yazılı bir şey çıkıyor. İki elimize tuttuğumuz böyle bir harita çıkıyor arkadaşlar. Sonra yere gittiğimizde oranın da haritası çıkıyor böyle yaptığımızda. İkinci harita böyle fullen bir harita arkadaşlar. Bugünkü videoda bu kadardı. Görüşürüz.